Merhaba çocuklar. Bugün Önce Hayal kitabımı birlikte dinlemeye ne dersiniz? Bunun için ekrana bakmanız hiç gerekmiyor. O yüzden sizden ricam hem belki renkli kalemlerinizi alabiliyorsunuz. Sayfalar alalım ve dinlerken kimisi resim çizmeyi sever. Kimisi dinlerken gözlerini kapatıp hayal etmeyi sever. Kimisi dinlerken belki de iple, tığla bir şey yapmaya seviyor. Ben örneğin iple bir şeyler yapmaya çok seviyorum bir hikayeler dinlerken. Ellerinizle yapacak bir şey seçin. Güzel bir şekilde rahat yerleşin ve şimdi masal başlıyor. Joseph bir terziydi. Babası da, annesi de. Babasının babası, annesinin annesi. Babasının annesi ve annesinin babası da terziydi. Ailesinde herkes terziydi. Ama sıradan terziler değillerdi, hayır. Onun ailesinin diktiği kıyafetler asla birbirine benzemezdi. Ve onları giyenler kendini güneş gibi parlak, kuş gibi hafif hissederdi. Çocukken Joseph dedesinin atölyesinde oynardı. Sonra gün geçti, babasının atölyesinde çalıştı. Her işe yetişirken her işi öğrendi. Çocuktu, çırak oldu, büyüdü, usta oldu. Kendi atölyesinin açtığı gün babası yanında geldi ve Joseph'e ailesinin büyük sırrını anlattı. Terzi olmak hem zanaat hem sanattır. Ölçü almak, kumaş seçmek, kesmek, dikmek ve ütülemek ve bunu tekrarlaya tekrarlaya her gün kıyafet yapmak zanaattır. Ama bunu yapmadan önce gelen kişiye bakıp onu gerçekten görürsen, ona özel, yepyeni bir kıyafet hayal edersen, işte o zaman sanatçı olursun. Asla unutma.
Önce hayal, sonra gerçek. On parmak, on marifet. Hayal ettiğin gerçek olur. Her şeyden önce bir hayal kur. Ra-pa-ra-ra, pa-pa-ra-ra, pa-pa-ra-ra-pa-pa-ra, pa-pa-ra-ra-pa-pa-ra, pa-pa-ra-ra-pa-pa-ra-pam.
Joseph bu güzel tavsiyeyi havada kaptı, kalbine yerleştirdi ve atölyesinde çalışmaya başladı. Gelen her müşteriye baktıktan sonra gözlerini kapatıp ona özel bir kıyafet hayal etti. Ve ancak hayal ettikten sonra ölçü aldı, kumaş seçti, kesti, dikti ve ütüledi. Müşterileri memnun muydu dersiniz? Oho! Joseph öyle benzersiz kıyafetler yaptı ki gelen, gören, duyan herkes Joseph'ten ona bir şey dikmesini istedi.
Yıllar birbirini kovaladı. Joseph'in atölyesinden yazın kelebek gibi uçuşan etekler, sonbaharda tarçınlı salep gibi iç ısıtan yelekler, kışın süslü kar kokulu paltolar, ilkbaharda çiçek yakalı gömlekler çıktı. Ve dört mevsim çalışırken Joseph hep babasının şarkısını söyledi.
Önce hayal, sonra gerçek. On parmak, on marifet. Hayal ettiğin gerçek olur. Her şeyden önce bir hayal kur. Ba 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 ba.
Gel gör ki herkese kıyafet yapan Joseph kendine yeni bir şey dikmiyordu. Bir gün çırağı ona sordu. Ustam, gelen herkes için gözlerini kapatıp bir hayal kuruyorsun. Hiç mi kendin için bir hayal kurmayacaksın? Joseph aynaya baktı ve kendini gördü. Pantolonu dizlerden yırtık, gömleği örümcek ağı kadar incelmiş. Yeleğinde 1000 tane yama. Çırağına hak verdi. Kendini unutmuştu. O gün Joseph dükkanı erkenden kapattı. Evine gidip kendine baktı. Önce uzun bir uyku çekti ve sabah yok yok bir kahvaltı sofrasına oturdu. Evden çıkınca her gün yaptığı gibi atölyeye gitmedi. Onun yerine mesleğini ilk keşfettiği yere gitti. Dedesinin atölyesine. Tozlu rafları ve kutuları karıştırdı. Eski fotoğraflara ve bitmemiş kıyafetlere baktı. Tam olarak ne aradığını bilmiyordu. Ama dedesinin eski sandığını görünce bulduğunu anladı. Sandık gıcırdayarak açıldı. İçinde itinayla katlanmış yüzlerce artık kumaş parçası vardı. Kırmızı ipek, yeşil kadife, mor tülbent, sarı pamuk. Bazısı çarşaf kadar büyük, bazısı mendil kadar küçüktü. Joseph onlara tek tek dokundu. Onları kokladı. Çalıştığı atölyeler gibi kokuyordu hepsi. Bu ailesinin kokusuydu. Derin bir nefes aldı ve gözlerini kapatıp bir hayal kurdu.
Önce hayal, sonra gerçek. On parmak, on marifet. Hayal ettiğin gerçek olur. Her şeyden önce bir hayal kur.
Akşamüstü evine kocaman bir paketle dönüp hemen işe koyuldu. Atölyeden gelen kırt kırt tıkır tıkır pof pof kırt kırt tıkır tıkır pof pof sesleri sonunda kesilince kapı açıldı ve Joseph çıktı. Üstünde bir palto vardı. Kırmızı ipek, yeşil kadife, mor tülbent ve daha bin bir renk. Bu paltoyu dedesinin sandığındaki artık parçalardan yapmıştı. Palto hem eski hem yeniydi. Üzerinde hem onun hayali hem ailesindeki bütün terzilerin hayalleri vardı. Tepeden tırnağa kendine baktı. Palto üstüne cuk oturmuştu. Atölye kapısına kapalı işaretini astı ve şehirde gezmeye gitti. Yeni paltosuyla bulut gibi hafif, güneş gibi parlak, rüzgar gibi ferah hissediyordu. O günden sonra her gün giydi onu. Mevsimler birbirini kovaladı. Joseph atölyede uçuşan kelebekli etekler, iç ısıtan tarçınlı yelekler, sisli kar kokulu paltolar, çiçek yakalı gömlekler dikti. Zaman geçti, Joseph evlendi. Paltosu da eskidi. Yakası simsiyah, kolları lime lime, cepleri delik deşik olmuştu. Ama Joseph bir türlü paltodan vazgeçemiyordu. Çünkü bu palto onun hayalinden doğmuştu. Birden aklına bir fikir geldi. Neden vazgeçmem gereksin ki? Elimde iğne, iplik, makas varken her şeyi değiştirip dönüştürebilirim. Joseph şarkı söyleye söyleye paltosuyla atölyenin yolunu tuttu.
Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe. Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe.
Gece boyunca kırt kırt tıkır tıkır pof pof kırt kırt tıkır tıkır pof pof sesleri duyuldu. Sabah kapı açıldı ve Joseph çıktı. Üstünde kırmızı ipekten, yeşil kadifeden, mor tülbentten bin bir renkli bir ceket vardı. Tepeden tırnağa kendine baktı. Evet, eskimiş paltosundan yaptığı ceket ona çok yakışmıştı. Atölye kapısına kapalı işaretini astı ve şehirde gezmeye gitti. O günden sonra her gün ceketini giydi. Mevsimlerin dansı devam ederken Joseph çalıştı. Kelebekli etekler, tarçınlı yelekler, kar kokulu paltolar, çiçek yakalı gömlekler dikti. Zaman geçti, Joseph baba oldu. Ceketi de eskidi.
Bu defa Joseph hiç tereddüt etmeden ceketiyle ve şarkısıyla atölyenin yolunu tuttu.
Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe. Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe.
Sabah kırt kırt tıkır tıkır pof pof, kırt kırt tıkır tıkır pof pof sesleri kesilince kapı açıldı ve Joseph çıktı. Üstünde bin bir renkli bir yelek vardı. Tepeden tırnağa kendine baktı. Evet, eski ceketten yaptığı yelek tam ona göre olmuştu. İşlerini bırakıp gezmeye gitti. Yeleği de bir daha üstünden çıkarmadı. Zaman geçti. Joseph'in çocukları ona atölyede yardım etmeye başladı. Yelek de eskidi. Joseph yeleğiyle atölyenin yolunu tuttu.
Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe. Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe.
Kırt kırt tıkır tıkır pof pof, kırt kırt tıkır tıkır pof pof sesleri kesilince kapı açıldı ve Joseph çıktı. Üstünde bin bir renkli bir kravat vardı. Eski yelekten yaptığı bu kravat pek şık olmuştu. Yıllar boyunca onu her gün işe giderken taktı. Zaman geçti. Joseph'in sakalları kırlaştı. Kravatı da eskidi. Sonunda Joseph kravattan kendine 4 tane kumaş kaplı düğme yaptı ve onları yeni paltosuna dikti. Mutluydu çünkü ilk hayal ettiği kıyafetin bir parçası hala üzerindeydi.
Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe. Hayalinden vazgeçme ama izin ver değişmesine. Bu hayat süresince bir şey kaybolmaz yeniledikçe.
Ama düğme bu. Ara sıra kopar. Biri sağda, biri solda, biri parkta, biri yolda tek tek yuvarlanıp kayboldular. Son düğmenin kopup kaybolduğu gün Joseph çok üzüldü. Atölyesinde oturup boş ellerine baktı. Kırlaşmış sakalına iki damla gözyaşı aktı.
Kızı Mira o gün atölyede onun yanında çalışıyordu. Hemen babasına derdini sordu ve Joseph'e anlattı. Yıllar önce ailemden kalan bir sandık dolusu kumaşı atölyeme getirmiştim.
Kumaştan palto yaptım, paltodan ceket yaptım, ceketten yelek yaptım, yelekten kravat yaptım, kravattan düğme yaptım, düğmem düştü kayboldu, ellerim bomboş kaldı.
Mira gülümseyerek ona şöyle cevap verdi.
Kumaştan palto yaptın, paltodan ceket yaptın, ceketten yelek yaptın, yelekten kravat yaptın, kravattan düğme yaptın, düğmen düştü kayboldu. Bütün bunlara bakıp bir hikaye anlattın. Bütün bunlara bakıp bir hikaye anlattın.
Ve bu hikaye o günden sonra Joseph'in ailesinde anlatıldı. Anlatıla anlatıla yayıldı. Bizlere kadar ulaştı. Sen de bu hikayeyi beğendiysen onu havada kap, kalbine yerleştir. Gözlerini kapat ve kendin için bir hayal kur. Dilerim ki senin hayallerin de seninle değişip büyüsün ve bir gün anlatılan bir hikayeye dönüşsün.